Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşım birbirine aşık, birbirinden vazgeçmeyen Hercai'nin uyumlu çiftleri Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden olacak. Yepyeni görüntüleriyle gündemde olmayı başaran, herkes tarafından sevilen ikiliyi buyurup kanalımda sizler de izleyip sevebilirsiniz. Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden gelen yeni görüntüler bu kadar. Kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımı takip edin ki en yeni videoları izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.